Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft bir sekiz Multi Hardcore'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son <laughs> Ender incisi falan Enderman avına çıkmıştık. Neyse şunları yerleştirelim.
Abi, fena gülesim geldi.
Hadi yürü.
Durduk yere. Ender incesine çıkmıştık. Avın ender şeyine. Ona ona çıkmıştık işte. Sonra mal gibi gece uyumuştuk videonun sonunda.
Aynen aynen aynen. Arkadaşlar.
Şimdi gece olmasını <laughs> bekleyeceğiz.
Aa.
Aha ezdi.
<laughs> Ay tüküreyim ya. Abi yalnız o kadar geliştik ve bir tane hoğumuz yok. Neyse abi ben gidiyorum.
Yapmamış mıydık biz? Yapmıştık.
Al şunu, bunlarla zehir iksiri yapılıyor ya. Niye biz zehir iksiri yapmıyoruz? Adamlara zehir iksiri atarız.
Aynen yap ya. İşsizlik abi, işsizlik başa bela. Şimdi ben de şu köylülerle alışverişe bir başlayayım. As medeniyetimizi kuralım. yirmi körüm, kömüre bir zümrüt, bir zümrüt, sekiz zümrüte bir aks, hem de demir. Sen bir bas git. Hacı ah, ben bunları çiftleştirmeyi bir düşüneceğim.
Terk et lan.
Nasıl çiftleşirsiniz siz?
Şimdi bir şey diyecektim de uygunsuz ya.
La orasını biliyoruz zaten öyle yaptıklarını.
<laughs> Tamam, akşam suyumuz var.
İki tane bana şimdi tohum var, tohum. Şundan bir tane daha lazım bana.
Neyse şunları yerleştirelim. Şunu koyalım.
Adını unuttum ya, buğday.
Akşam olana, akşam olana kadar evdeyiz. Akşamdan sonra da dışarıda Enderman avına çıkacağız. Enderman. Evet arkadaşlar, Ender incilerini toplayacağız. Bakalım ısıtabiliyor muyuz bunları Mustafa? Nerede lan onlar?
Şunu, şu köylüleri bir eve tıkalım.
Hadi koçum. Abi ısınmıyor.
Abi böyle boş boş duracağımıza ben araştırayım.
Dur dur abi dur bir dakika ya. Nasıl yapıyoruz bunları? Kömür mü koyacağız yanına? Yo. Benim bildiğim ısıtılıyor. Ve Ender gözü oluyordu.
O zaman sen yanlış biliyorsun. Ha, zombi geliyor. Öldüm al.
Neyse ne olmuş garip iksir. Nerede şu? Nasılmış Mustafa biliyor musun?
Nasılmış?
Ender gözü nasıl yapılıyor?
Daisy köylü çiftleştirme yazdım ya.
Daisy köylü. Oğlum onu yapmayacaksın sen. Sen Ender şeyine bak. Köylü çiftleştirir sonra. Ha, zehir iksiri oldu. Neyse bunu iki yapalım. Neyle eksi iki yapılıyordu ya? Redstone'la mı?
Evet, videolar var, bakalım ne diyor arkadaş.
Işık tozuyla mı yapılıyordu? Galiba ışık tozuyla yapılıyordu. Bakalım şimdi neyle yapılıyormuş.
Hadi boşa hikaye anlatmayın.
Yo, ha, aynen iki. Bunu da bir patlayıcı yapalım.
Aha. Bende şey var lan. Kitap var. Kitaplık yapacağım. Şunları alayım. Neresin? Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Hop.
Köylüler gece galiba birbirlerine şey yapıyorlar.
Nereden biliyorsun oğlum?
Videoda öyle diyor.
Aha, tamamdır. otuz çıkıyor kanka. otuz on sekiz hep sekiz otuz on sekiz otuz çıkıyor lan nedense. Neyse şunları pişireyim. Hmm. Mustafa.
Nasıl yaptı lan? İki tane köylüyü eve attı, birden çocuk çıktı.
Hı. Ya abi sen şu çocuk yapmayı bırak.
Hı, ne istiyorsun?
Ender incisi yapımı. Ender gözü yani.
O kolay oğlum.
Nasıl? Lan.
Ya şey var ya, Blaze Rod.
Evet. Ha tamam tamam hatırladım. Tamam hatırladım ya, tamam.
Beyler gece olunca siz artık birbirinize, tamam mı? Kafa sallıyor bak, tamam dedi. Allah! Adam Allah da hala kafa sallıyor.
Evet. Tamam.
Bug'da kaldı adam.
Tamam, iki tane Ender gözü yaptım.
Yazık, kırk yıldır yapmıyorlarmış.
Al Musa şunu. Zor kalınca yere atarsın da kendin sakın şey yapma yani, kendi üstüne atma.
Niye? Ölür müyüm?
Aynen ölürsün. yirmi iki saniye boyunca zehir, yani gider. on altı saniyeymiş.
Deneyek mi?
Sakın.
Dur lan, köylüye ne yapacak merak ettim.
La atma boş boşuna la.
Ha tamam.
Zombi atarık.
Allah, bir titreyesim geldi.
Neyse gel. Hadi abi ya, akşam olmuyor mu? Yalnız bu evde yamulmuş ya.
<laughs> Creeper patladı ya burada.
<laughs>
Evet arkadaşlar, köyümüz çok güzel. Bir ev, bir evin kapısına bak Yunus, gel gel şu kapıya bak. Kapı yerin altında.
Aynen lan, kapı yok ki.
<laughs> İşte var şurası. Şöyle açalım, yazıklar olsun ya, yazık.
Ha, bu da içinde kalmış ya zavallı.
Yemin et.
Ha bak. Ne var lan?
Ne veriyor? Ateş koruması iki veriyor.
Bakamıyorum. Çık lan. Heh. Oynan lan. İyi veriyormuş.
Yok lan neyse.
Ateş koruması oğlum bu.
Hacı bir eve bak, şu eve, şu eve nasıl soymuşum bu evi.
Aa, onu biliyorum ya, demirci. Yo yo demirci değil, demirci oradaki.
Yok, demircinin karşısındaki bankayı.
Abi evin altını soymuşsun resmen yani.
Aynen. Demirci zaten içini dışını detaylı soyduk.
Şunları kazalım da şurayı dolduralım. Aa bitti. Nere bitti lan?
Dur dur ben doldururum dur. Benim de bitti de yeter bu kadar.
Gel abi gidelim.
Ben sur yapımına başlayacağım.
Kaç tane var ki sende?
Tamam bu kadar yeter. Teşvik. Nasıl yapalım suru? Kaç genişliğinde olsun?
Yes. üç olsun ya. Büyük sur yapmayalım. Ortasından hani gitmeli olsun, anladın mı?
Tamam.
Aha okum. Okum gel buraya.
Kaç yüksekliğinde olsun? iki, dört mü burası? Tamam beş yüksekliğinde yapıyorum. iki, dört, beş. Evet böyle bir sur dizaynı.
Bunu çok pis yükselteceğim. Allah. Neyse. Alıyor. Yok ya. Hadi abi ya. Bir akşam olmadı gitti ya. Akşam kaç dakikada oluyor ki?
on iki dakika gündüz, bir gece, bir dakika gece batışı doğuşu. altı dakika gece.
Musa şuraya bak. Bayağı da büyük oldu ha.
İşsiz ya. Hadi git taş al gel, şunu devam ettirelim. Surun yüksekliği bu kadar olacak. Üstünden yürünecek.
Surlara daha güzel şekil veririz sonra üstlerinde falan detaylı.
Taş mıydı alacaktım?
Aynen.
Taş. Taş neredesin taş? Aynen buradalar. Bayağı aldım. Şurada varmış. Burada. Oo burada da varmış bayağı. Bayağı aldım geliyorum. Bayağı hem de.
Tamam, ben de bayağı alayım da.
Git al.
Gece oldu. Ava mı başlayalım direkt?
Aynen. Hadi şunu devam ettirelim. Ondan sonra av.
Aynen. Az da canavarlar doğa dursun zaten. Hemen doğmuyorlar. Hemen böyle hava kararınca korkmayın arkadaşlar. Yaklaşık bir dakikada işte gecenin doğuşu var. O sürede canavarlar doğmaya başlıyor. Yani rahat olun.
Ha git.
Bak da şimdi kule yıkıyoruz. Fıçık.
Yaptığım yeri mi yıktın lan?
Aynen.
Neyse şunları koydum. Dur şimdi dur dur. Bunu koymayacaktık yani. Şşt, dur. Heh.
Hı.
Ben üst kısmını yapıyorum ha.
Tamam, ben alt kısmını devam ettir. Hadi ava gidelim.
Şimdi şöyle yapayım da.
Surlar yalnız köyün belirli bir yerinde çok yüksek olacak. Oraya göre yüksekliğini indireceğiz mi?
Yaparız yüksek.
Yoksa bu düzlükte böyle gider on on beş basamak yüksek mi olur?
Bilmiyorum. Neyse kalsın bu böyle abi. Dur kırma. Heh. Hadi gidelim biz.
Çinlilerin Türklerden korkusuna yaptırdığı Çin Seddi gibi biz de burada korkumuza değil de köylüler ölmesin diye. Şey
Yoksa kim çiftleşecek?
Aynen.
Hadi gel.
Bir arada onu deneyelim ya şu hardcore serisi bitmeden.
Aha Ender. Ender. Ender Ender.
Evet, dakika bir Enderman bir.
Vurdum kafasına vurdum. Öldü. Ya bu bizdeki şanssızlık ne abi çıkmıyor ya.
Aynen abi.
Aa bak bodozlama dalma şunlara. Gel. Öleceksin. Sonra.
Ender, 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 Ender. Neredesin Ender? Enderman. Enderman, Enderman. Şöyle mi gidelim?
Aa, gö- ışınlandı bir şey şurada.
Nerede?
Şurada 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 ışınlanıyor. Buralarda ışınlanıyor ama gibi.
Arkanda şey var ha.
Nereye gitti? Nereye ışınlandı o?
Ne taraftasın lan?
Arkandayım, arkanda. Aa!
Nerede?
Ulan ya şey şey örümcek örümcek.
Ha.
Dönerken gözü şey oluyor ya şöyle.
Kırmızılaşıyor falan.
Aynen.
Zaten kırmızı da gözü. Hadi abi gece bitmeden. Bir de oğlum hiç Enderman çıkmadı ya la. Bir tane bulduk, ondan da çıkmadı Ender incisi. Aha Mustafa köy buldum abi. Mustafa tekrardan köy buldum, gel. Atla helal.
Ne köy lan gece gece.
Ne köyü lan gece gece? Köy köyü oğlum gel.
Bunların ikisi arasında tren yolu yapak mı?
Bilmiyorum şurada da var da. Doğru söylüyorsun. Bilmiyorum. Bizim köy, bunların köy arası tren yolu yapalım mı?
Bak.
İleride.
Aynen işte ben de onu diyorum.
Zaten bayağı köy var.
O çöldeki buraya yakın zaten, bizimkine de yakın yani. Ona da yaparız da ona şimdilik gerek yok. Çöl güzel değil. Bunlar daha güzel. Daha bereketli. Kitapçı da var.
Dur dur demirciye girelim.
Eve gir de.
Yemek, altın ka ay demir kazma. Neredesin?
Evin tekindeyim.
Hayır. Hadi gidiyoruz gel. Mustafa.
Neredesin?
Gördüm seni.
Çeşmeye gel.
Aa, arkandayım. Kafalığın kırılmış.
Yemin et.
Aynen.
Allah. Eve gidince bir yenileyelim zırhları.
Yürü yürü. Enderler nerede ya abi? Şimdi çıkmayacakları tuttu ya.
Dur abi ben şuranın bir F üç, F iki. Tamam.
Yürü. Yürü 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 yürü.
Benim. Nereye girdin? Şeye mi girdin? Çöle mi girdin?
Arkandayım, yanındayım.
Tamam tamam. O tamam da arkandan ordu koşuyor.
Hadi lan. Ha.
Abi o değil de Enderman yok ya.
Abi.
Allah Allah.
Videoda olmasak, normal böyle kafamıza göre oynuyor olsak şu anda on tane öldürmüştük ya.
Rahat.
Ya şeytan diyor ki bırakın endi dünya işlerini halledin.
Oo, chain zırhlı şey buldum.
Kafalarını düşüreydin lan.
Nasıl düşüreyim lan kafalarını? Buraya anasını altın zırhlı şeyler meyler. Dur dur, kavga edecekler bekle. Aa, kavga etmeyecekler. Kaç Mustafa kaç.
Aha. Ya cadıymış bu da ya.
Aa, koşamıyorum.
Acı ileriden görünce öyle bir heyecana kapılıyorum ki.
Koşuyorum.
Ha bu bizim şey orman değil mi?
Hmm, arkanda.
Ya durun bir.
Gel bana doğru gel.
Yakında koşamayacağım da kanki, hadi. Eve gidelim. Koşamıyorum.
Abi eve değil, Ender'ı bulmamız lazım bizim ya. Nerede bunlar ya? Yok ya. Birbirine yok. Hiç karşımıza çıkmadı. Başka zaman olsa hırsızlık için her tarafa gelir.
Aynen.
Az önce Ender çok çıkıyor dedik çölde. Şimdi bir tane Ender'dık, ondan da çıkmadı ya.
Çok çıkıyor dedik, dört tane öldürdük.
Aha buldum abi, buldum abi, buldum abi. Buldum. Aha da düştük. Buldum ama. Dal ona.
Ne varsa yine bizim evde var ya.
Kafa attım. Nereden de kafa attım. Nerede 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 kaçtı kaçtı. Aa burada.
Öldü öldü.
Ölmedi oğlum, burada. Mustafa sana geliyor. Aha o abi çık.
Aha düştü.
Abi düştü düştü abi. Abi. Abi iki tane. Abi. Aa nerede aşağı düştü. Kafa atacağım. Ağzına. Öldürdüm.
Hadi abi az daha gezelim, buluruz bir iki tane.
Ya abi. Direktman sabah oldu ya. Belki şu tarafta da vardır.
Şeker kamışı çiftliğimize bak be. Vay. Oynamışız ha.
Yalnız şeker kamışı çiftliği yaptık ve hiç yani toplamadık bile.
Aynen köyler yeter bize ya.
Köylü reisler.
Köyleri de bir birleştirirsek.
Aynen.
Hacı bir dahaki bölümde köyleri birleştirmeyle uğraşalım ve bizim surları çekelim artık.
Tamam.
Gece olunca Enderman, gündüz olursa olunca iş.
Tamam hadi.
Şimdiden ben hazırlığa başlıyorum, hatta eve doğru gidelim.
Köye gidelim şimdi.
Ben köyün dibindeyim.
Geliyorum ben de köye.
Yani dibindeyim dediğim çöldeyim, yavaş yavaş koşuyorum. Şuradan bir yerden sıçranır mı lan?
Ulan bir tane şey çıktı. Ne kadar mübarek insanım. Bir tane dal kırdım. Ondan da şey çıktı.
yüz tane şey öldürürsün.
Elma çıktı.
yüz tane Enderman öldürürsün. Bir tane şey çıkar. Bir tane daha kırarsın, elma çıkar.
Neyse. Videoda e, yirmi küsur saat olmuş dakika. Bitireyim mi burada?
Aynen hazırlıklara başlayalım.
Aynen arkadaşlar. Surlar ve köy birleştirmeleri için hazırlıklar başlıyor. Evet arkadaşlar, Minecraft bir sekiz Multi Hardcore'un bir ya abi diyemedim bak, yine dilim dönmedi. Minecraft
Evet abi, videonun en sonu klasik.
Aynen abi. Evet arkadaşlar, Minecraft bir sekiz Multi Hardcore'un bir videonun daha sonuna geldik.
<laughs>
Ee, kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum atmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bize destek olmayı da. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.